Bu onun imtihanı olduğu kadar yeryüzündeki tüm Müslümanların imtihanı. Allah onun için burada bir imtihan diledi. Bize de ona ulaşma ve Müslümanlara da diğer Müslümanlarla seferber olma imtihanını takdir etti.
Yani
Rabbimiz de onun dualarını icabet ederken bizi sebeplerden kıldı. Videoda Müslümanlardan Kurban Bayramı'nda et rica etmişti. Bununla beraber gıda ihtiyacı vardı ve çocuklarına kıyafet ihtiyacı vardı. Onun için kendisine bu kurbanlığı hediye ediyoruz. Kurbanlığın kesim parasını da kendisine takdim ettik. İnşallah kurbanlığı bayramda keserek hem kendisine hem de akrabalarına ikram etmiş olsun. Çocuklarına da inşallah kıyafet göndereceğiz. En de önemlisi inşallah kendisine yeni bir ev için yer ayarlayıp güzel bir inşallah ev inşa edeceğiz.
şu an videosunu çekiyordum. Ben bu bayramın gelmesini istemiyordum. Hiçbir şekilde görmek istemiyordum bayramı. Çünkü bazı aileleri görüyoruz. Çocukları seviniyor, çocuklar geliyor yanıma, bir kıyafet istiyor, bir şeyler istiyor. Ben kahroluyorum, paramparça oluyorum. Dolayısıyla hiçbir şekilde bayramın gelmesini istemiyorum ama bayram gelmeden sizler geldiniz. Bugün bize bizim bayramımız oldu inşallah. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun.
Müslümanların aziyetinden dolayı da hakkını bize helal etsin.